Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Geçtiğimiz ders hatırlayacağınız üzere izleyen arkadaşlar bilecektir. İsim konusunu işlemiştik. Bugünkü dersimizde sıfatlar konusuna değineceğiz. Biliyorsunuz temelde bu konu 9. sınıf müfredatında olan bir konu ama diğer sınıflarda da dil bilgisi konularıyla ilişkili olduğu için işimize yarayacak ve bilmemiz gereken bir konu. Aynı zamanda tyt, AYT, Türkçe sorularında da karşımıza çıkabilecek konular. Bundan dolayı dikkatli bir şekilde bu konularımızı izlemenizi ve örneklerimizi çözmenizi, örneklerimizi takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şayet işinize yararsa ve videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likelamanız da bizleri sevindirecektir. Arkadaşlar şimdi sıfatlar ön adlar adını da almaktadır. Neden ön ad adını almaktadır? Çünkü isimlerin önüne gelerek isimlerle beraber sıfat tamlaması kurar ve isimlerin önüne gelerek isimleri niteler veya belirtir. Bildiğiniz üzere isimler varlıkları karşılayan kelimelere biz isim diyoruz. Varlıkları karşılayan, varlıkları tanıtan. Sıfatlar ise o varlıkları niteleyen veya belirten kelimelerdir. Bundan dolayı ön ad adı verilmiş. Yani ismin önüne gelen ve o isimleri niteleyen veya belirten. Şimdi isimleri renk, şekil, durum yönünden niteleyen ya da onların sayıları, nicelikleri gibi özellikleri belirten kelimelere bu yüzden biz sıfat diyoruz. Arkadaşlar sıfatlar isim soylu bir sözcüktür. Neden isim soylu sözcüktür diyoruz? Çünkü mak mek eki alamazlar. İçinde eylem barındıramazlar. Bundan dolayı isim soylu sözcüklerdir. Hatırlarsanız isim videomuzu, isimleri işlediğimiz videomuzu işlerken orada bunlara da örnekler yapmıştık. Dolayısıyla mak mek eki alamadığı için, içinde eylem barındırmadığı için bu kelimeler isim soylu sözcüklerdir. Ve çok önemli bir detay, tek başına sıfat yoktur arkadaşlar. Yani sıfat olan kelime ismin yanından çıkarıldığı zaman, tek başına yazıldığı zaman ona biz sıfat diyemiyoruz arkadaşlar. İsim cinsinden bir kelime olarak onu adlandırıyoruz. Ancak bir ismi niteliyorsa veya belirtiyorsa o zaman ona biz ne diyeceğiz? Sıfat diyeceğiz. O zaman bir sıfat artı isim, yani sıfat ismin önüne gelirse sıfat artı isim eşittir. Aynı zamanda sıfat tamlamasını da oluşturur. Bunu da önümüzdeki derslerde sıfat tamlamalarına değinirken konuşacağız.
Şimdi arkadaşlar ekranda da görüyorsunuz. Sıfatlar isim çekim eklerini almazlar arkadaşlar. Neden isim çekim eklerini almazlar? Çünkü arkadaşlar isim çekim ekleri bir kelimeye gelirse, ama hangi kelime? İsim cinsinden, yani isim soylu kelimelere gelirse artık o kelimenin türünü değiştirir ve onu adılaştırır. Yani isimleştirir. Tamam mı? Bundan dolayı isim çekim ekleri sıfatlara geldiği zaman artık o sıfat sıfatlıktan çıkar, adlaşır. Ve biz buna adlaşmış sıfat deriz. Dersimizin ilerleyen dakikalarında buna tekrar değineceğim. Ve arkadaşlar eğer bir sıfat isim çekim eki alırsa o zaman adlaşmış sıfat olur ve isimleşir. İsim çekim ekleri hangileri hatırlayalım. Hal ekleri, yani ismin i hali, e hali, d hali, den hali. İyelik ekleri, çoğul ekleri ve ilgi ekleri. Bu ekler gelirse bir sıfatın yanına bir sıfat bu ekleri alırsa o zaman bu sıfat adlaşmış sıfat olur. Şimdi örneğimize bakalım, örneklerimize bakalım. Şimdi yoksul insanlar toplanmıştı etrafında diye bir cümlemiz olsun arkadaşlar. Şimdi yoksul insanlar dediğimiz zaman arkadaşlar burada insanlar nedir? İsimdir. Tamam mı? İnsanlar isimdir. Bakın burada insanlar isimdir. Peki yoksul insanlar dediğimizde yoksul onun sıfatıdır. O zaman yoksul insanlar bir sıfat tamlamasıdır. Dolayısıyla buradaki yoksul isim değildir, sıfattır. İsmin önüne gelmiştir ve ismi nitelemiştir. Ama bakın yoksullar toplanmıştı etrafında derken, yoksullar toplanmıştı etrafında derken yoksul insanları kastediyor. Ama bak insanlar gitmiş, onun yerine onu andıracak larler, onun görevini üstlenen larler eki, yani çoğul eki, çokluk eki gelmiş, isim çekim eki gelmiş ve adlaşmış sıfat olmuş. Gene diğer örneğe bakarsak, küçük kardeşi daha anlayışlı bir insandı. Küçük kardeş, bakın bir sıfat tamlaması. Anlayışlı bir insan, bir sıfat tamlaması. Ama bunu şöyle yaparsak, küçüğü, yani küçük kardeşi, bakın ü belirtme hal eki geldi. Daha anlayışlıydı, anlayışlı biriydi, anlayışlı bir insandı derken bakın aldığı eklerle ne olmuş? Çekim ekleriyle, isim çekim ekleriyle adlaşmış sıfat durumuna gelmiş. Ve arkadaşlar sıfatlarla ilgili çok önemli bazı örnekler, bazı özellikler ifade etmemiz lazım. Bunları konuşmamız lazım. Mesela sevgili öğrencilerim, sıfatın isimden önce gelme zorunluluğu yok.
Hocam nasıl olur? Hani demiştik sıfat artı isim. Şöyle ki devrik cümlelerde veya şiirlerde, mısralarda bu değişebilmektedir. Yani tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Sıfat sonda, isim başta olabilir. Bakalım. Şarkılarımız vardır. Duygulu, huzur veren. Nasıl şarkılar arkadaşlar? Hem duygulu hem de huzur veren. Bakın iki tane sıfatı var. Çocuklara şekerler dağıtıldı, yumuşacık, rengarenk. Nasıl şekerler? Yumuşacık ve rengarenk şekerler dağıtıldı. Dolayısıyla burada bu devrik cümlelerimizde sıfatla isim yer değiştirmiş. Sevgili arkadaşlar, bir diğer özelliğimiz ise birden fazla sıfat bir ismi niteleyebilir. Yani bir ismin birden fazla sıfatı olabilir. Örneklerimize bakalım. Kısa boylu, esmer, kıvırcık saçlı bir adamdı cümlesinde burada bir adamdı belirtme sıfatıyla belirtilen bir sıfat tamlaması. Dikkat edin. Ama bu bir adamdı yüklemimizi değerli arkadaşlar aynı zamanda kısa boylu, esmer, kıvırcık saçlı niteleme sıfatları da ne yapmış? Nitelemiş. Dolayısıyla bir isim, adam ismi kısa boylu, esmer, kıvırcık saçlı niteleme sıfatlarıyla nitelemiş. Arkadaşlar orada bir de sıfattır. Fakat orada belirtme sıfatı olduğu için altını çizmemiş. Niteleyebilir dediğinden dolayı. Üzerinde mavi, uzun, ipekli bir elbise vardı derken nasıl elbise arkadaşlar? Hem mavi, renkli, hem uzun, hem de ipekli. Dolayısıyla burada da bakın bir isim birden fazla sıfatla nitelenmiş. Gene uzun ve yorucu bir yolculuk geçirdik derken nasıl bir yolculuk? Uzun ve yorucu. Burada uzun ve yorucu kelimeleri, sıfatları birden fazladır ve yolculuk ismini ne yapmakta? Nitelemektedir arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar orada uzun ve yorucu sıfatı bir ikileme düzeltiyorum. Bir bağlaç grubudur aynı zamanda. Bakın bağlaç ne yapmış? İki tane ismi bir araya getirmiş ve bir kelime grubu oluşturmuş. Bu kelime grubu da bir yolculuk, daha doğrusu yolculuk isminin önüne gelerek onun sıfatı olmuştur. Sevgili arkadaşlar, bu durumun tersi de var. Yani bir sıfat birden fazla ismi de niteleyebilir. Şimdi bakalım. Bu çarşıda pahalı giysiler, takılar ve ev eşyaları satılıyor. Şimdi bu cümlede giysi, takılar, eşyalar, giysiler, takılar, ev eşyaları isimdir. Bunların ortak özelliği nedir? Pahalı olması. Yani ortak niteliği nedir? Pahalı olması.
Nasıl giysi? Pahalı. Nasıl takı? Pahalı. Nasıl ev eşyası? Pahalı. Dolayısıyla bakın bir tane sıfat ne yapmış? Diğer isimleri, birden fazla ismi nitelemiş. Gene eski koltuk ve kanepeleri tamir ediyor derken koltuk ve kanepe isimlerini eski sıfatı ne yapıyor arkadaşlar? Niteliyor. Zengin renk ve desenleri bulabilirsiniz. Mesela burada zengin renk ve desenleri bulabilirsiniz derken renk ve desenler zengin sıfatıyla ne yapılmış? Nitelenmiş. Birden fazla isim nitelenmiş bir tane sıfatla. Ve diğer örneğimize bakalım, özelliğimize bakalım örneklerimizle beraber. Sevgili arkadaşlar, sıfatla nitelediği ismin arasına hiçbir noktalama işareti konmaz. Eğer noktalama işareti konursa o zaman sıfat tamlaması özelliği bozulur ve anlam kaybına uğrar. Bundan dolayı biz sıfatla isim arasına noktalama işareti koymuyoruz. Yaşadığımız çevreyi temiz tutmalıyız. Uzak bir ihtimaldi bu derken bakın bir yanlış kullanım oldu. Çünkü virgülü kullandığımız zaman vurgu ister istemez virgülden önceki kelime üzerine geleceği için arkadaşlar burada anlam tamamen ne yapacaktır? Değişecektir. Bundan dolayı biz sıfat tamlamalarının arasına virgül koymuyoruz. Ve sevgili arkadaşlar bir diğer özellik, sıfatlar tek başlarına kullanılır veya çekim eki alırsa adlaşmış sıfat olur. Yani isimleşir demiştik. Örnek verirsek ihtiyar bana doğruyu söylemedi derken burada ihtiyar ve doğruyu kelimeleri adlaşmış sıfat olmuştur. Gene küçük herkesi şaşırttı derken burada küçük kardeşten, küçük olan insandan, küçük olan kişiden birinin herkesi şaşırttığını. Gene yaralı virgül insanlara seslendi. Bakın orada virgül olmasa yanlış bir kullanım olacak. Yani yaralı insan insanlara seslendi demek istiyor. Dolayısıyla burada bir adlaşma görüyoruz. Arkadaşlar sıfatlarında kendi içinde çeşitleri vardır. Bunlardan birisi niteleme sıfatıdır. Niteleme sıfatları isimleri renk, şekil, durum yönünden niteleyen sıfatlara verilen isimdir. Bunlar varlığın nasıl olduğunu bildirir ve isme sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Arkadaşlar eğer isme nasıl sorusunu soruyorsak alacağımız cevap sıfattır, niteleme sıfatıdır. Fiile nasıl sorusunu sorarsak o zaman alacağımız cevap da nedir arkadaşlar? Zarftır. Önceki dersimizi hatırlayın. İsim konusunda bu konuya da kısaca bir değini de bulmuştuk. O zaman biz İsme nasıl sorusunu soruyoruz ve nasıl sorusunu sorduğumuz zaman aldığımız cevaba niteleme sıfatı diyoruz. Arkadaşlar niteleme sıfatları varlıkların yapısal özelliklerini ortaya koyan sıfatlardır dedik. Genel olarak da isimlerin kalıcı özelliklerini gösterir. Mesela beyaz tebeşir dediğimizde tebeşirin beyaz olduğunu ve o beyazlığın kalıcı olduğunu ne yapmış oluyoruz? İfade ediyoruz. Mor menekşe dediğimizde onun renginin mor olduğunu ifade ediyoruz. İşte siyah palto dediğimizde paltonun siyah olduğunu ifade ediyoruz. Bütün bunlar dikkat ederseniz niteliğini belirtiyor isimlerin veya varlıkların arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer sıfat türümüz belirtme sıfatları. Belirtme sıfatları isimleri sayı, işaret, soru ve belirsizlik yönüyle belirten sıfatlara verilen isimdir ve varlıkların diğer varlıklarla ilgili sonucu aldıkları özellikleri belirten sıfatlardır. Dersimizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza ulaşmak için yukarıdan kartları tıklayabilirsiniz veya yukarıdan oynatma listelerimize tıklayarak videolarımıza ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler sunuyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.